Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç e, Altıok e, borçlarla ilgili bir açıklama yapmış. Aslında bu da hoşumuza gitti. Eğer gerçekten öyleyse e, yani e, başarılar dilemek gerekiyor. Yumurtalık Belediyesi'nin on iki ayda yüz milyon T L e, ödeme yaptığı, çalışanların ise on yıllık mağduriyetinin giderildiğini açıklamış.
on yıllık.
Evet, e, Belediye Başkanı Erdinç Altıok uygulanan sıkı mali disiplin sonucu S G K ve vergi borçlarında bir yılda on beş milyon lira ödeme yaptıklarını ve gelir artırıcı projelere odaklandıklarını söylemiş. Yani elbette e, bu tip gelen açıklamalar e, hoşumuza gidiyor. Çünkü e, biz programımızda bildiğiniz gibi e, merkez ilçe belediyelerinde konuşuyoruz. E, ne yazık ki e, merkez ilçe belediyeleri mali disiplini bir şekilde sağlayamadı. İşte işçi maaşlarıyla ilgili henüz bir anlaşma yok. E, böyleyken e, Yumurtalık Belediyesi'nden e, böyle bir açıklama geldiğince de elbette bizler de e, sevinmedik desek yalan olur. E, çünkü on yıllık mağduriyetini e, gidermiş sevgili Serdar.
Evet.
Şimdi belediye başkanı da canlı yayını alacağız.
Şimdi on yıllık mağduriyet
Yani geçmişte alacaklarını ödemiş yani.
çok, evet, çok önemli bir şey bu. Galiba S G K borçlarını da kapatmış diye biliyorum.
Evet.
Yani şimdi işçi burada rahatlar.
S G K ve vergi borçlarını bir yıl on beş milyon lirasını ödemiş yani.
Yani demek ki istenince yapılabiliyor böyle şeyler. Yani iyi yönetildiklerinden sonra hem işçi mağduriyeti ortadan kalkıyor hem de S G K borçları ödeniyor. E, e ne olur bu sefer bu saatten sonra kafası rahat olur. Hizmetlere odaklanır. İşçi huzurlu bir şekilde çalışma, çalışır. Çalışma hayatına devam eder. E keşke bütün belediyelerde de böyle olsa, sorunlar olmasa, yani işçiyle anlaşılsa. Yani işçi önemli. Evet, e, arkadaşlar uyardı bizi. Evet. E, Sayın Başkanım merhabalar.
Ya mikrofonu altına koyalım.
Merhaba.
Ee, evet, çok önemli bir açıklamada bulundunuz ve bu da yani sevinç oluşturdu. Ee, bir de sizin ağzınızdan duyalım mı bunu?
Bir saniye, bir saniye bu şey bir, bir saniye telefonu bir şey. Evet, buyurun. Alo.
Evet, Sayın Başkanım, on yıllık mağduriyetinin giderildiğini söylediniz. S G K borçlarından bahsettiniz. Bir de sizin ağzınızdan duyalım canlı yayında.
Evet, e, geldiğimiz günden beri Önce gider gelir dengemizi sağladık. Mali disiplini ciddi anlamda kontrol altına aldık. Ee, öncelikli olan emekçi kardeşlerimiz, çalışanımız, birinci derecede çöp, çöpte çalışan kardeşlerimize öncelik verdik. Onların maaşlarına, onunla kalmadık.
Evet.
Geçmişten kalan alacaklarını sırayla e, bugüne kadar hala ödüyoruz.
Yani on yıllık bir mağduriyet de gideriliyor diyorsunuz.
on yıl öncesi de on yılla sınırlarsak doğru olmaz, haksızlık olur. Çünkü e, on yıl önce e, Türkeş Başkanımız devraldığında altmış küsür milyon borç vardı şeyde, belediyede.
Oo.
Yani şimdi sade on yıllık bir sürece sıkıştırırsak bu olumsuzlukları haksızlık etmiş oluruz. Bu geçmişten gelen mesela devraldıklarında altmış küsür milyon borç vardı şeyin, belediyenin.
Evet.
O da ciddi bir e, yüktü.
Rakam.
O gün on yıl öncesi on milyon, e, bugün hesabını yaparsanız herhalde.
Hı hı.
Yani altı yüz bin yapar ya, altı yüz milyon yapar, altmış milyon.
E, tabii canım, tabii.
Evet.
Yani onunla beraber birleşince bugüne kadar süren bir mağduriyet var.
Şimdi ne kadar belediyenin borcu var?
Bu da e, çalışanlara mal olmuş biraz. E, çalışanların maaşına yansımış. E, biz de geldiğimiz günden beri e, yani bütün gelirleri ciddi anlamda giderleri kıstık. Gelir arttırıcı e, yollara başvurduk. E, gelir gelmez sağ şey etti, yaz sezonu başlamıştı.
Evet.
Sahilleri temizledik. Sahilleri gerçekten e, kısmen de olsa hak ettiği bir e, noktaya getirdik. İç turizmi canlandırdık biraz. Oradan al, kazanmış olduğumuz e, gelirlerle e, bütün enerjimizi gelir arttırıcı projelere odakladık ve çalışanlarımızın maaşını düzenli bir şekilde ödemeye devam ediyoruz ve e, demin de bahsettiğim gibi geriye dönük ödemelere de ciddi anlamda yani bu on iki ay, on bir ay süreçte yüz milyon civarında bir ödeme yapmışız.
Oo.
Bu ciddi bir ödeme.
Şu anda işçi alacağı yok değil mi başkanım?
Yani şeyde kaynakları da çok doğru kullandığımıza inanıyorum. Öyle de. E, zaten kaynakları doğru kullanmamış olsak e, bu başarı elde edilmezdi. E, inanır mısınız burada on bir aydır, on bir aydır işimizi gücümüzü bıraktık. İşimiz gücümüz yumurtalık demiştik. Gerçekten de o şekilde hizmet veriyoruz. E, bütün gayretlerimiz, çabalarımız yumurtalık halkına yönelik. E, var gücümüzle sabahın sekizinden başlayıp akşamın beşine kadar e, Yumurtalık'ın her noktasında Yumurtalık Büyükşehir Belediyesi ile beraber var gücüyle e, kendini hizmete odakladı. E, onu da yirmi dört mahallemizde sorduğumuz zaman e, meyvelerini alıyoruz.
Evet. Ee, başkan şu an ne kadar borç var?
Şu an borç yine e, yüz küsür milyon borcumuz var.
<coughs> Evet.
yüz küsür milyon borcumuz var ama şey diyoruz, elimizden geldiğince e, geriye dönük ödemelere yönelip şey diyoruz.
Ama
E, şimdi borç niye ciddi anlamda azalmıyor? E, çok ciddi faiz ödüyoruz.
Evet.
hı hı.
Yani e, bir ticari ticari bankadan kredi almış gibi e, faiz ödüyoruz. Yani sekiz küsür milyon İller Bankası'ndan gelen paramız var. Bunun yüzde kırk beşi kesiliyor.
Hı hı.
E, sosyal güvenlik, e, vergi borcu ve bazı alacaklara kesiliyor. Ciddi anlamda geldiğimizde yüz iki yüz küsür milyon borcumuz vardı. Yani gıdım gıdım. Önceliğimiz şu: çalışanımızın maaşını ödüyoruz, yakıt giderlerimizi ödeyip kalanıyla da geriye dönük ödemeleri yapıyoruz.
Anladım. Peki Sayın Başkan, son olarak e, benim son sorum olacak bu. Bu limanla ilgili bir gelişme var mı?
Limanla ilgili bundan on beş yirmi gün önce Vali Bey'in toplantısında Vali Bey'in e, Cumhurbaşkanı tarafından onaylandığını söylemişti bize.
Hı hı.
Ee, şey var orada, SASA da var. Yani onlar onaylanması ve bir an önce başlaması durumunda ekonomik olarak da rahatlayacağız.
Hı hı.
E, istihdam olarak da ciddi anlamda rahatlayacağız.
E,
E, onu dört gözle bekliyoruz. İnşallah e, hayata geçmesi durumunda e, bizim sezonla beraber de e, Sahiller Milli Emlak Genel Müdürlüğü tarafından tahsis edilirse, müze müdürlüklerin burada tesisleri var, atıl, sahipsiz, hiçbir şekilde ilgilenilmeyen, kaderine terk edilmiş alanları bize tahsis ederlerse biz bunları yumurtalık lehine, yumurtalık adına çok ciddi anlamda e, kullanıp e, halkımıza kazandıracağız, turizme kazandıracağız ve gelir artırıcı noktalar olacak bunlar. Çünkü en büyük gelir kaynağımız sahillerimiz,
Evet.
evet.
şirketlerle beraber.
Evet başkanım.
Bu sahilleri de e, hak ettiği şekilde kullanırsak e, daha iyi bir yumurtalık için tabii ki bu. Daha iyi yaşanabilir bir yumurtalık için.
Başkanım, e, evet başkanım, e, yerel seçimler üzerinden on bir ay geçti. Siz başkanlığa geldiğinizde e, yaz sezonuna gelmişti, turizm sezonuna gelmişti. Elinizden geleni yaptınız ama şimdi e, artık Şubat ayındayız. Biliyorsunuz Adana'ya erken yaz gelir. E, bu yaz yumurtalık e, ne olacak? Yani gelen e, vatandaşlarımız e, neyle karşılaşacaklar? Nasıl bir yumurtalıkla karşı, karşılaşacaklar? Bu konuda çok e, önemli çalışmalar yapıyorsunuz.
Ya bu, bu kesin
Ek olarak, ek olarak da şunu sormak istiyorum. Yine limanla ilgili benim ek sorum. Balıkçılar ne olacak?
<clears throat> balıkçılar. Ya balıkçılar e, liman bölgesinde balıkçılık yapma şansları olmayacak, kalmayacak.
Hı hı.
Anca şeye, lagünlere doğru, yumurtalığın batısına doğru yönelir.
Hı hı.
Burada barınaklarda yer alır, avcılığa devam ederse ama e, siz de biliyorsunuz O bölgedeki barınağın olduğu yere üç bin dönüm denizin içine dolgu yapılacağı iddia ediliyor ve oradaki ÇED raporunda bize o şekilde sunulmuştu.
Evet.
üç bin dönüm limanın içinde kimsenin balıkçılık yapmasına izin verilmeyeceği kesin.
Evet.
Ee, o, arkadaşlarımız balıkçılıkla, bizim talebimiz şu, oradaki balıkçılar e, gerçekten tek gelir kaynakları balıkçılık. O balıkçı arkadaşları orada iş imkanı sağlarlarsa, orada bir istihdamda öncelik verilirse onlara da bir katkı sağlamış olurlar. Onun mücadelesini vereceğiz, taleplerinde bulunacağız. Onların da duyarsız kalacağına ihtimal vermiyorum. Mutlaka o konuda e, duyarlı olacaktır şirketler. E, balıkçılarımızın yanında olacağız. Onu belirtmek isterim.
Peki Murat Bey'in sorusunu e, hatırlatalım. Yazın ne bekliyor yumurtalığa giden vatandaşlara?
Yazın, yazın çok daha temiz, güvenirli, e, güvenliği olan, aydınlatması, duş alanları, lavaboları, muntazam bir yumurtalık sahili bekliyor size. Ama e, mutlaka mutlaka diyorum bunu. E, Milli Emlak tahsis etmesi lazım. Tahsis etmezse yine bir yerde tökezleriz. E, tahsis edilmeyen yerde e, istediğimiz şekilde hizmet verme şansımız olmayacak. Mutlaka tahsis etmeler lazım ki biz bu tesisleri kuralım. İnsanlar gerçekten hak ettiği şekilde tatiline yapsın. E, herkesin bir on günlük yirmi günlük tatili olacak. Onu da en iyi şekilde şimdiden biz altyapısını hazırlayıp e, halkımıza en iyi hizmeti sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz.
Hangi bölgeyi tahsis etmesi gerekiyor?
Ama mutlaka Milli Emlak'ın bize tahsis konusunda yardımcı olması gerekiyor.
Lagunların ilerisinde.
Müze Müdürlüğü'nde deniz sahilindeki Süleyman Kalesi gibi yerlere sahipsiz bırakmayıp toplumun, e, turizmin e, önünü açarak e, bize tahsisini vermesi gerekiyor. Gerçekten hak ettiği yerde görmek istiyorlarsa.
Evet. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim size de. Tüm dinleyicilere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun Sayın Başkanım.